Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Euro Truck, Euro Truck Simulator'da e, devam ediyoruz bugün gene. Yükümüzü aldık. Nereye aldık? Tromsø'dan Bodø'ya e, bir yolculuk var. Tam altı yüz on dört kilometre bir yolculuk. Tam istediğim gibi ufak bir otoyol var ama genelde ara yollardan geçeceğiz. İki tane e, resim çekilecek yer var. İki tane Bodø'da ve bir tane yol üstünde. Muhtemelen güzel bir nokta olduğunu tahmin ediyorum. Yakında bir video görseli var. Ara sahne var. <clears throat> Bunlara bakacağız. Yükümüzde ne aldık yani? Bir yük aldık. Neyse, yola çıkalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gene Chico ile devam ediyoruz. Chico.
Sola dönün.
Devam ediyoruz. Arc Raiders molalarından sonra Euro Truck birazcık daha sakin geldi. Bu arada Euro Truck'a da güncelleme geliyormuş. bir elli sekiz.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Beta. Konuşamadım. Şurayı bir şey yapayım.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Euro Truck'a da bir elli sekiz beta sürümü geliyormuş. Fizik anlamında bazı değişiklikler geliyormuş herhalde. Birkaç video izledim. Şey falan geliyormuş yani, sollamaya çıkarken iki kere klavyeyle oynayanlar için, yani benim için diyeyim. Ee, benim gaz ileri tuşum W klasik. Ee, iki kere basınca araba herhalde devir yükseltiyor. Ben öyle anladım.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Ve sollamayı rahat bir şekilde
Şimdiki çıkışı kullanın.
gerçekleştiriyoruz. Ee, oyunun menüsü falan değişiyormuş. Ana menü değişiyormuş. Ondan sonra otobüs için, otobüs e, yaması için bu hazırlıklar galiba. Öyle diyor herkes. Biliyorsunuz C G S artık Euro Truck'a otobüs getiriyor. Gerçi getirmesine gerek yoktu.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Bizimkiler zaten yeterince otobüs
Şimdiki çıkışı kullanın.
yaması yapmışlardı. Hem de... Evet. Burayı kesiyoruz videoda. <clears throat> Burayı montajlatıyoruz. Değil <laughs> mi Chico? Sakin olun. Bir şey yok. Güncelleme gelince gene bir video atacağım. Zaten Euro Truck Simulator oynayan sayısı çok fazla. Herkes atacaktır. Biz de <laughs> eldeki imkanlarla ne kadar izlenim sağlayabiliriz bilmiyoruz ama biz de atacağız tabi. Sonuçta yapıyoruz bu sporu. Oynuyoruz yani. Değil mi lan Chico? Pıs, pıs, bizim neyimiz eksik? Ya şuraya video video koyacağım böyle e, küçük ekran. Hani bir yandan alttan çalsın müzik falan koyacağım da. Şu telif işi çok berbat bir şey ya. Hiçbir şey koyamıyorum yani. Bu yolları yapan mühendis kör oldu. Yani tam kaza yapmalık. Viraj, karlı. Bütün kombolar birleşmiş. Bakalım bu yol nasıl bitecek?
Neyse gelelim bu güncelleme konusuna gene. Ya bu güncelleme gene oyunun ana menüsü, fizik e, şeyleri değişimi, bilmem neler, cartlar cırtlar yok. İşte araç bilgilendirme ekranı daha çok gelişmiş işte, bilmem neymiş işte. Ya araç geri, yani bilgilendirme ekranına kim bakıyor babacım yani bu oyunda ya? Kimse bakmıyor ki. Kimsenin umurunda değil yani. Millet kafayı yedi anasını satayım yani. Kendi kendine hikaye yazıyor. Yap şu oyunda ne bileyim. Ne bileyim arabanın yan dorsedeki ışıklardan bir iki tanesi patlasın vay anasını diyeyim, diyelim yani patlamış diyelim gene diyelim. Ama ne bileyim iş verenler fazla yük atsın, dikkat edelim. İrsaliye mirsaliye olsun yani biraz madem simülasyonsun. Evet neymiş lan burada bir manzaralı bir yer varmış, girelim. Burada niye video alanı var? Ne var ki burada? Motoru durdurmak için evet. Evet elektrik direği. Yani ne, bana mesaj mı vermeye çalışıyorsun, ne bu yani? Size girsin amına koyayım. Tövbe estağfurullah. Evet. Ne bunlar? Fasulyesini almış gelmiş buraya, millet çekmiş ormana. Tamam. Ya ne bu, burası ne şimdi yani, ben anlamadım, bunu bana gösteriyorsun da ne bu yani abi? Market var. Çadırımsı. Önemli bir yer herhalde burası. Ya, ya git abicim git. Sanki red light'ı gösteriyorsun Hollanda'da. Sıfır kamerasıyla dolaşalım bakalım. Şu karavancıları çok merak ettim ben, ne yapıyorlar burada? Nerede lan bu karavancılar? Aha. yirmi iki. Ha şimdi dükkan kapalı. Selamünaleyküm. Winston Blue'yu alacaktım da kral. Evet, şu karavancılar ne yapıyor lan arkada? Ne yapıyorsunuz lan? Polis! Açın kapıları lan, ne yapıyorsunuz? Oo, bundan sesler geliyor. Tamam kral, siz keyfinize bakın. Neyse. Bunlar burada şey yapıyor herhalde. Grubun içinde farklı insanlar var. Takılın takılın. Donald Trump var ya. Grönland'dan sonra buraya da saplayacak. Siz takılın. Bize ne oğlum, bizi ilgilendirmiyor. Biz gideriz. Biz de anasının nikahındayız. Siz düşünün. Değil mi lan Çiko? Şey ekleyebiliyor muyuz ya? Abi yolda işte şey olsun ya. Yol kenarlarında bir şey satan hatunlar oluyor ya. Satan diyeyim.
Görmüyorum aynadan. Anasını satayım, böyle bir ayna mı? Neyse. Başardık çıkmayı, devam edelim. Evet, beş yüz kilometremiz var daha. Biraz hızlanalım değil mi lan? Valla kanka ben sigara almaya gitmedim. Chico sana mama almaya gittim. Kapalıydı. Ya bu arada Chico'ya böyle beşiğimsi yatağımsı bir şey aldım. Bir de oyuncak aldım. Anasını ağlatsın diye. Ama bu gene torpidonun üstünde oturuyor. Bura ne? Bu da karavanda sıkılanlar için otel mi yaptınız? Otele gelsinler. Rahat edemezlerse diye. Bak anasını satayım. Hiç sert gidilmiyor. Hiç şakası yok yoluna. Hiç. Ne oldu? Hani siz çocuklarınızı karda dışarıda bırakıyordunuz bebek arabasında? Bomboş. Ya var ya, yemin ediyorum şu oyun var ya, buraya iki tane zombi atsalar şaşırmam yani. O kadar ruhsuz yani. Hiç hareket yok. Sadece tır geçiyor. Tüm dünyada sokağa çıkma yasağı ilan edilmiş.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Çıkma, ananı ağlatırım.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Ya arkadaş insan yok mu insan? Tamam ya, üç beş tane vardı, onlar da yok artık. Valla biz Ark Raiders'a diyoruz distopik bir dünya diye de Euro Truck'ın dünyası da bir şey yani, garip yani. Walking Dead. Sollamaya çıkamazsın koç. İzin vermiyorum. Tabelalar niye mavi ya? Biz İsveç'e mi geldik ya? Yo, Norveç'teyiz. Sarı mavi genelde İsveç'te oluyordu. Allah Allah. Nereye geldik lan biz Çiko? Bu virajın sonunda Hadımköy'den çıkmayalım. Karlı yapayım mı havayı? Yok ya. Karlı yapınca hiç yol gözükmüyor. Biz zaten etrafı göstereceğiz diye bu oyunu oynuyoruz. Burası ne? Oğlum var ya, buralar tam Toki Moki yapmalık ya. Şuralara biraz hareket getirin yani. Var ya, yemin ediyorum burayı bizimkileri taşıyacaksın buraya, yemin ediyorum var ya, all the time mangal. Anasını ağlatırlar var ya, yemin ediyorum. Şuralarda bira şişeleri falan gölde yüzen.
Ya da camdan, arabanın camından bir şey atmaya korkarsın lan. Utanırsın yani. Ne bu? Kapalı bu yol ama tabela var. Ağam bizimle eğleniyor. Abi bir şey yok, vallahi bir şey yok. Tamam sen geç. Ne var lan? Zarvo yürü. Uzak yollardan gelmiş ya.